Kötü adamlar. Bir ayı daha hapsettiler. <coughs> Şu şerif işinden hastalanmaya başlıyorum ya. <coughs> Oba. Ayda. Öf, oba, oba, oba. Seni kurtardım. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Ben ne yapacağım bu örme işini? Aa, buldum. Şerifliği bırakabilirim. Evet. Yani onun yerine çocuğumu görebilirim. Bimotep Çölü. Bimotep Çölü halkı. Size bir duyurum var. Bundan sonra şeriflik yapmayacağım. Hayır, sen olmasan kim şeriflik yapacak? Başka birisi yapabilir. Mesela sen şeriflik yapabilirsin. Gitmeden bari ödüllerini al. Hiçbir zaman ödül kabul etmedin. Öf tamam, neymiş ödülüm, götürün beni. Huhu. Ödülleri şu tepede efendim. Vay vay vay, demek beni zorlayacaksınız. Son şeriflik göreviniz efendim. Tamam, okey. Peki ben niye bu arabayla gitmiyorum? Ay köyünde de çok uzun bir yol gideceksiniz Şerif Bey. Okey. Ne yazıyor? Kovboya giriş yasaktır. Girilmez. Siz dışında efendim. Okey. Siz de görebilirsiniz o zaman. Ha, ne yapacağız bunu? Buna geçeceğim mi? Evet efendim. Bu sizin son şeriflik göreviniz. Dur bakayım, şurada kötü adamların çaldığı altınlar var. Onları toplamadan gitmem. Şöyle gideyim. Çok kolaymış. Ödüller nerede ödüller? <gasps> Bu da kim? Bu efendim, burada bir Tamam tamam tamam, hemen orada kurtaracağım. Hocam daha önce bir dakika bir dakika, bana hocam deme. Tamam. Şerifim daha önce korsanları gemiler sizin. Vay be, çok güzel.
Şöyle. Seni kurtaracağım. Oh, lütfen beni kurtar Şerif. Kurtardım. Ramses son görevimden. Aha. Hey, orada bir tane daha kaçırılmış var. Onlar film çekiyor efendim. Ha, tamam. Bu gemi şimdi benim mi? Evet, sizin efendim. Tamam, sonra alıp götürüyorum. Oo, bu altın araba da mı benim? Evet, sizin efendim. Ova, hızlı mı bu şimdi? Çok hızlı efendim. Vay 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 vay, ben çölde bir tur atayım bununla. Çölde hatıramız olsun ya. Fotoğrafımı çekin, fotoğrafımı. Ah. Siz kim oluyorsunuz kötü adamlar? Hey, ben bu arabayı şimdi köyüne götüreceğim mi? Götüreceğim efendim. Ay, hadi ben gidiyorum. Ah, evim orada. Çok yol gittim. Çocuğum. Baba? Evet, ben senin babanım. Duydun mü? Evet. Baba, sen yokken ben bir yerler keşfettim. Gel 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 gel. Ben gelemem oğlum. Biraz evde dinleneyim. Tamam, o zaman ben de kendim gideyim. <coughs> Büyük adam taklidi yapacağım. Oho. Dışarıda oynamama izin verdi babam. <coughs> Yani izin vermiş oldu şu an. <laughs> Ben şu soğuk yere gideceğim ya. Babam olmadığında daha önce bir kere gitmiştim. Orada garip şeyler buldum ben. Benim böyle bir şikam vardı benim. O kaçırılmıştı. O şikayı büyütmüşler. Şöyle koymuşlar. Şöyle koymuşlar. Üzüldüm. Of ya. Neyse. Babam vermiyor ama ben kara gömülmeyi seviyorum. O yüzden yani babam da bir yer keşfettim deyince cidden dışarıda oynamama izin vermiş oluyor. <laughs> Bu mağaranın içinde şu delikte bir yerlerde bir not var. Ben okuma yazmayı öğrenmiştim. Yani bulduğum zaman orayı okuyamıyordum ama artık okuyabiliyorum. Bakalım ne yazıyor. Deneyler kötü sonuç verdi. Kürküm yeşile dönüştü.
Bu bir kötü adam için avantaj. Ama herkes beni fark edebilir. Ne yapacağım? Oo, bu da ne demek şimdi? Kötü adamlar mı var burada? Çok mor bal kapsamında bir deney bu. Mor balı biz atlatmıştık. Neyse. Bayağı mor bal kapsamı ama yeşile dönüşmüş kürkü. Acaba kaç yıl önceki notlar bunlar? Hiç tarih yazmamış ki. Neyse. Da değil. Oo, Ayı Köyü ve Bevan. Ay, o ya da gidiş yasak ya. Ne yapıyor Twistopia? Göreve gelme lan sen. Niye la? Aga be. Oğlum Bevan'ın heykeline çıkmak istiyorum ben ya. Bevan bizi morbaldan kurtaran kişiydi. Neyse neyse neyse. Evime döneyim. Oy, babam üst katta uyuyor. Horlama seslerini duyabiliyorum. Bodrum katı benim için iyi olacaktır. Huu, selam herkese. Hepinize kocaman kalpler. Bugünkü YouTube videomuzda sizlere büyük kalpler nasıl atılıyor göstereyim. Bakın böyle, bunlar çok da büyük. Sırayla siyah ayı. Siyah ayı. Like ve kalp emojisine basıyoruz. Oluyordu eskiden. Artık olmuyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Kendi yaptığım şeyden korkmaya başlamışım. <laughs> Neyse. Uhu. Orada da neler yapan kişi benim olduğumu anlamasınlar diye kürkümün yeşile dönüştüğünü çok belli etmemeye çalışıyorum ama olmuyor. Ha, yani yine yeşiller var. Ha, palyaço gibi oldum. Ben de palyaço joker gibi oldum. Dur kameramdan bakayım. Şöyle Twitch şeyinden. Olamaz, olamaz, olamaz. Laboratuvarıma bir çocuk girmiş. Ulan çocuk, şimdi seni yakalayacağım. Görmemem lazım, görmemem lazım. Görmemem lazım, görmemem lazım. Oy, görmemem lazım, görmemem lazım. Herkes görünüyor gibi hissediyorum ama bence kimse görmüyor. Ha ha. Görmüyorsunuz değil mi beni? Görmüyorsunuz. <laughs> Çocuğu aldım. Şimdi onu oradan çıkamayacağı bir yere götürmem lazım. Tabii ki de erkeği.
Çocuk sen burada bekliyorsun, tamam mı? Al bunu bayıl. Aa! Şu makineyi bozayım. <laughs> Benim de çıkmak için yöntemlerim var. Kendi kodumu girip. AK'de kayıtlıyım sonuçta. O şimdi beni hiç şeyim yok. Suçum böyle. Valla anladınız siz yani. Ay, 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 ay. Aa, sen beni mi gördün? Al bunu. Wow. <laughs> Ve birinci bölüm sona ermiştir.